Abi şuraya bak ya. Sene sonu geldi, bir parti bile yapamadık ya.
La arkadaş parti olsa ne olacak ya? Kimle görüşeceksin? Kız mı var? Kimle sohbet edeceksin? Kimle dans edeceksin? Kimin gazozuna ilaç katacaksın?
Sen kızların gazozuna ilaç mı katıyorsun lan?
Oğlum misal olarak söyleyip durum ya. Gazoz işe mi kaldı?
İçseler atacaksın yani, ırz düşmanı. Ya bu gençlik nereye gidiyor ya?
Bir yere gidemiyor ki arkadaş. Her yer kapalı. Enerji içimizde kaldı. Enerji atacak yer yok.
Namaz kıl Yasin. Günde 5 vakit hareket etmiş olursun.
Kılacağız inşallah. Allah bilip duru. Kalbimiz temiz. O günler de gelecek.
Abi yurt dışında böyle değil ya. Orada yurtlar hep karışık. Bizde de öyle olsa ne güzel olur, öyle değil mi? Düşünsene şurada kızlar var. Kardeş kardeş beraber yaşasak fena mı olur?
Fena olur. Bak hoca ne diyor?
Ne diyeyim?
İşte Cuma'ya gelseydiniz siz de dinlerdiniz ne dediğini. Hocanın anlardınız yani.
Ne yapıyorsunuz da atsız kovboylar?
Hayal kuruyoruz kanka.
Ne hayali?
Yurtlar karışık, odada kızlar var.
Kızlar mı var? Nerede kızlar var lan? Burada mı kızlar var? Yasin sen altına sakladın değil mi Yasin? Bak hep sen yapıyorsun böyle şeyleri. Nerede lan kızlar?
Dur oğlum dur ya. Yok işte bir şey ya. Kız falan yok. Kızsızız kanka. Issızız kanka. Yalnızız kanka.
La bana ne yükseliyorsun oğlum? Bu ne la? Sen neyin peşindesin ya? Ne istiyorsun oğlum sen?
Kanka böyle 1.65 boylarında esmer, aklı başında bir kız olsa fena mı olur?
Ha dur ben benim katalogdan bakayım ya. Oğlum mal mısın bir de anlatıyor ya. Ne değişik çocuk bu ya.
He ya. Hala devam et dursun ya. Nereden açtın abi sen bu kız konusunu? Kapat karı bu konuyu. Uyku kaçtı. Hadi herkes yatsın.
Hadi yatalım. Ama bak bu kadar karı kızdan bahsettik. Benim rüyamda şov var ben size diyeyim ha. Bak öyle sallanır mallanır deprem sanma ha.
Ya Rifat ya.
Al, al gitarıma sarılıp yatıyorum ha. Al.
Ulan bana mi sarılıp yatacaksın? Yat gari.
Tövbe estağfurullah. Siz iyicene şeytanla olmuşsunuz arkadaş. Hadi yatın zıbarın. Bismillah üstünüze.
Amin.
Kızlar şu anda sakin olun. Vahşi hayvanların doğal ortamına girmiş bulunmaktayız. Sakın sürüden ayrılmayın. Sürüden ayrılanı kurt kapar.
Hangi kurt beni kapacak acaba? He?
Bunlar kurttan daha çok öküze benziyor.
Abi bu nasıl bir koku? Benim burnum mavi ekran verdi.
Ay biz nasıl bu odada kalacağız ya?
Nasıl hayatta kalacağız desen daha doğru olur herhalde.
Zaten benim dediğimin üstüne bir şey deme hiçbir zaman. Hiçbir zaman ondan eksik kalma. Ben bundan nefret ediyorum. Net. Ben buna kurum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeş ne olur rüya mı gördün lan?
Ebe.
Kabus! Bu ne la git la? Ana!
Abicim bir gürültü yapmayın, gözünüzü seveyim, beni uyutmadınız, gözünüzü seveyim. Tövbe yarabbim ya, başımıza gelen bu ne? Bismillah.
Ne kadar güzelsem artık herkes bayılıyor.
La Ahmet kalk, yurdu kızlar bastı.
Başlamam, biteceğini bile bile bu aşka başlamam. Ne seni ne de kendimi ateşe atamam. Anla beni yaz aşkı.
Oğlum bu nasıl bir adaptasyon lan?
Hoş geldiniz kızlar.
Selam erkek milleti.
Selam. <laughs> Merhaba, ben Yasin. 28 yaşındayım. Muğla'dan katılıp durum. Sizinle tanışmayı çok isterim. Mümkünse bir çay içelim derim.
Ya dur oğlum saçmalama, ne çayı ya, Allah Allah saçma sapan. Efendim benim niyetim ciddi. Kısmetse yaza nişan, Eylül'e düğün.
Ahmetciğim zaman kaybetmeye gerek var mı? İmam nikahı denen bir şey var.
Ya oğlum ben nasıl hayvanlarla aynı odada kalıyorum ya? Kız, geçer misin şöyle bir ayrıl sen buraya gel. Kızlar ne olur arkadaşların kusuruna bakmayın. Ben de bu kadar kaba olduklarını yeni öğrendim. Şöyle yapalım. Ben tek siz hepiniz.
Hayırdır meça falan mı çıkıyoruz acaba?
Ya tamam tamam. Arkadaşlar ekibin aklı başında kişisi olarak soruyorum artık. Kızlar sizin burada ne işiniz var?
Ya şöyle oldu, bizim yurdumuz yandı.
Hem mecazi anlamdaysa burada yanıyor şu an. Ben öyle diyeyim sana.
Sen içindeyken dikkat et yanmasın.
Sen sus la.
Sen kendine bak.
Senin tarzını sevdim. Gel tanışalım. Benim adım Hilmi.
Ay kızlar ben biraz etkilendim. Felek Naz.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Şimdi arkadaşlar anladığım kadarıyla bir yangın oldu. O yüzden siz bizim yurdumuzda kalacaksınız.
Yani evet. Maalesef.
Hadi ya.
Be,
Bak bak ya. Aynı yurtta kalacağız ya. Nasıl sıkışacaksa kızlar. Tamam şey yapmayın, şey yapmayın. Tamam normal, alttan al, alttan al.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ha, şey yapın, şey yapın. Ha.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Doğru.
Kızların yurdu yanmış, burada canları sıkkın.
Evet kızlar, hiç merak etmeyin. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Evet,
Merak etmiyoruz zaten. Mecbur kaldığımız için buradayız.
Yani.
Ben normalde mahremme kadın sokmuyorum ama madem mecbur kaldınız yapacak bir şey yok.
Sana çok büyük sürprizlerim var.
Ne diyorsun ya?
Karışma bana. Bana karışma artık. Yeter.
Şimdi bir tuhaf oldu ya.
Yalnız burada 4 yatak var ya. Nerede yatacağız biz?
Hop! Ben bunu duymamış olayım. Bak kesinlikle. Rıfat'ın yaşam vadisinde herkese yetecek kadar yer var. Sana, sana, hepinize. Lütfen, lütfen gelir misiniz? Bakın ben size inanılmaz konforlu bir yaşam sunuyorum. Ve vaat etmiyorum efendim. Veriyorum.
Daha önce hiç hayvanat bahçesine gitmemiştim ya.
Hak ettin abicim, hak ettin. Burada mis gibi benim yatağım dururken o yatakta ne işler var acaba? En son çarşafları ne zaman değiştirdin sen?
Hiç değiştirmedim, orijinal sıfır. Ne ayı kızlar ya, Allah Allah, bu kanserojen şeyler, deterjan, meterjan. Bak insanın kendi vücut sıvısı çıktığı zaman o kiri alıyor. Çarşafın altından onun da kirini alıyor. Yatağın altına doğru gidiyor, yeri de zaten bu siliyor.
Ay vallahi öleceğim ha şimdi ha. O nasıl bir tariftir?
Feleknaz Hanımcığım, isterseniz burada ölebilirsiniz.
Ha geleyim oraya.
Gel abi, gel tabii ki.
Tamam Jacobo, Hüsranza'yı aldım ben.
Ha, senin ranzı gitti lan. <laughs>
Ben buradayım, gitar da var.
He, siz de isterseniz benim yatağa geçin.
Sus otur ya.
Hani benim ya.
Aa, gitar çalıyorsun demek ha?
Ya gitar çalıyorsun diye. Ya ben bayağı konserlere çıkıyorum ya Tavşanlı'da.
Çalsana o zaman bir şey, hadi dinleyelim.
Şu an çalayım.
Evet.
Al bunu geri gönder kardeşim helikopter. Pat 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 pat.
Ya pat pat çalma şunu ya. Mahalle yanarken saçını tararmış.
Ne dedin ha?
Ne lan?
Küfür et. Bir şey söyleyeceğim ya. Kızlar küfür ediyor mu?
Ediyor canım, inanmazsın ama arada tuvalete falan da gidiyoruz.
Ya. Ya gideceksiniz tabii ya. Bu bir ihtiyaçtı ya. Gideceksin tabii her zaman.
Serseri.
Benim bir lakabım daha var he.
Nedir?
Laskopat.
Uy. Vallahi öleceğim ha.
Geliyor. Eli de ağır he. Tam anamın sevdiği gibi.
Felek Nazlı abi ne yapıyorsun?
Bana karışma.
Ne yapıyorsun ama ya?
Başlıyor şimdi mutfakta.